Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları paylaşacağız. Az önce sonuçlanan karşılaşmada Trabzonspor Kayserispor'a kendi evinde dört üç mağlup oldu. Adeta bir gol düellosu içerisinde geçen karşılaşma Trabzonspor'un yenilgisiyle sonuçlandı. Tabii bu yenilgi açıkçası yönetim içerisinde de biraz endişeye mahal olmasına neden oldu. Biraz endişe hakim oldu. Çünkü Orhan Ak'la sezon sonuna kadar devam edilecek. Sezon sonunda biraz sonra söyleyeceğim anlaşılan teknik direktörle ilgili yola devam edilecekti ama şimdi önümüzde bir Ankaragücü maçı var. Kupa maçı gerçekten çok önemli. Trabzonspor'un Avrupa'ya tutunabilmesi için en önemli faktörlerden biri bu. Bu turun geçilmesi. Ankaragücü karşısında alınacak sonucun değerini Avrupa ile eş tutmak gerekiyor. Çünkü oradan devam edip kupayı alırsa zaten Avrupa'ya devam edecek. Hatta iki kupa için önünde bir şans oluşacak, onu söyleyebiliriz. Bu manada açıkçası Kayserispor yenilgisi biraz endişeye mahal verdi, onu söyleyelim bir kez daha. Evet, e, yönetim e, söylediğimiz gibi Orhan Ak'la devam etme kararı alıp çalışan hocalardan biri diye bir ipucu vermişti. Onunla ilgili bilgi aktaracağız. Kim bu çalışan hocalar? Tabii ki çalışan hocalar deyince işte Çağdaş Atan ismi gündeme geldi. Pirlo geldi, Montella geldi, e, pek çok hoca gündeme geldi. Onun dışında Fatih Tekke konuşuldu. Yine e, işte Şota'nın ismi gündeme geldi. Benzer şekilde Çağdaş Atan dedik, çalışan hocalardan Sergen Yalçın, çalışmayan hocalardan İlhan Palut isimleri gündeme geldi. Ama Trabzonspor yönetiminde bir isim üzerinde E, açıkçası bir konsensus oluştu diyebiliriz. Ama hemen şunu da söyleyelim. Zaten e, yönetim de teknik direktörü belirleme görevini, daha doğrusu o konudaki yetkiyi e, Başkan Ertuğrul Doğan'a verdi. Ertuğrul Doğan da yöneticilerinden aldığı bilgi doğrultusunda o isme yöneldi. Ama işte o ismin kim olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağız. Bir şampiyon hocayı Trabzonspor sezon sonunda getirmeye çalışıyor ama bu daha erken olabilir mi? Bu biraz zor görülüyor. Ancak şunu söyleyelim. Orhan Ak'la gidilen yolda da ciddi sıkıntılar olduğu gerçeğini vurgulamam gerekiyor. Özellikle bu Kayserispor maçı E, kurduğu orta saha, yani maç analizi yapmayacağım ama Siopis, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, Visca, Markovic, Gomez gibi oyuncuların çokluğunda savunma zafiyetinin ortaya çıkacağı çok net bir şekilde ortadaydı. Evet, önde oynamak, daha e, coşkulu oynamak, e, daha fazla pozisyon üretme çabası güzel ama bu kez de arkada çok boşluk bıraktığınız gerçeğini de düşünmeniz gerekiyor ki bu manada da dört gol birden yedi e, Trabzonspor kendi sahasında. Şimdi bu noktayı bir yere bırakalım. E, söylediğim gibi hani Orhan Ak Adana Demirspor maçında bir e, şekilde bir vize almıştı antrenörlük için ama orada, yani daha doğrusu teknik direktör görevi için, ama orada yaşanan süreci biliyorsunuz. Adana Demirspor'un da Belhanda'nın kırmızı kartıyla eksik kaldığı gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Dedik ki Trabzonspor'a şampiyon hoca e, kim? Ertuğrul Doğan bu noktada kararını verdi e, kim olacağı konusunda. Şimdi o kararı sizlerle paylaşalım. Vincenzo Montella Trabzonspor'un yeni sezondaki teknik direktörü olacak. Bunu özellikle vurgulayalım. Montella gerçekten de e, önemli bir isim. Şimdi biraz sonra e, bazı bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım ki onları e, duyduğunuz andan itibaren de hani Montella'nın nasıl bir karakter, nasıl bir isim olduğunu net bir şekilde anlayacağız. Ee, İtalyan hoca kırk sekiz yaşında, genel anlamda dört iki üç biri oynuyor. Yani bizim e, futbol sistemimize uygun ama dikkat ederseniz Adana Demirspor'da santrofor pozisyonunu çok iyi görmediği için dört altı sıfıra döndü. Onu özellikle söyleyebiliriz ve yine söyleyeceğimiz çok önemli bir noktası var. Hiçbir maçta geri adım atmıyor. Yani maçları kazanmak üzerine kurgulanmış bir oyun oynuyor ki bu Trabzonspor yönetiminin dikkatini çeken en önemli unsur. Peki Murat Sancak ne dedi? Murat Sancak yapılan röportajda diyor ki Trabzonspor böyle görevi devam eden bir hocaya, onlar bu işi bilirler, teklifte bulunmaz. Tabii ki teklifte menajeri vasıtasıyla görüşmelerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Tabii ki teklifte hani gel oturalım masaya konuşalım demeyecektir ve Trabzonspor'un etik değerlerine de uygun davranışın bu olduğunu söyleyebiliriz. Biz devam edelim çünkü iki bin yirmi üçün sonunda da sözleşmesi sona eriyor Montella'nın. Dolayısıyla sezon sonunda Montella serbest olacak. Genel anlamda altmış altı maça çıktı Adana Demirspor'da bir altmış yedilik bir puan ortalaması var. Tabii orası Adana Demirspor, burası Trabzonspor ama Adana Demirspor'da da bir altmış yedilik ortalama tutturmanın kolay bir iş olmadığını söyleyelim. Bu sezon yirmi yedi maçta on üç galibiyet, dokuz beraberlik, beş mağlubiyeti var ki bu da zaten e, tavrını ve bir anlamda performansını ortaya koyan unsurlardan biri. Peki şöyle söyleyelim. E, Avrupa kariyeri açısından baktığımızda karşımıza ne çıkacak? Dedik ya şampiyon hoca diye. Karşımıza çıkan en önemli nokta Fiorentina, Sevilla, Milan, Sampdoria ve Roma takımlarında teknik direktörlük yapmış bir hocadan bahsediyoruz. Çok deneyimli bir hoca. Ee, bu arada tabii e, bir seksen ortalamayı da Fiorentina'da yapmış. Genellikle İtalya'da dördüncülükleri olan bir hocadan bahsediyorum. Ee, ve kupası da olan, şampiyon hoca dedik ya, kupası olan bir hocadan bahsediyorum. Milan'la iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda e, İtalya Süper Kupası'nı kazandı, kaldırdı e, Montella, onu da söyleyelim. Ve e, deneyimi açısından baktığımızda teknik direktör olarak Avrupa Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa elemeleri gibi önemli deneyimlerinin olduğunu da vurgulayalım. Tabii bununla sınırlı değil. Gerçekten de kariyeri açısından söyledik ya, teknik direktör kariyerliğinin yanında oyuncu seçimiyle ilgili konulara da bakmak lazım. Oyuncu seçimi ve oyuncu irtibatı konusuna bakmak lazım. O manada baktığımızda da gerçekten karşımıza çok enteresan isimler çıkacak. Mesela Hakan Çalhanoğlu'nun Bonucci'yi, Kessie'yi, Lucas Biglia'yı, Borini'yi ki şu anda hani herkesin peşinde olduğu Borini'yi, Mario Gomez'i, yani bu tür oyuncuları transfer edip oynatıp onları belli bir çizgiye getiren bir teknik direktör olduğunu söyleyelim. Bu ne anlama geliyor? Bu oyuncuları doğru belirleyip doğru tespit edip onları oynattığı gerçeğiyle bizi karşı karşıya getiriyor ki bu da Montella'nın en önemli avantajı. Şimdi e, genel anlamda olumlu şeyler söyledik e, ama şunu da söyleyelim. Bir disiplin hocası aynı zamanda, onu da vurgulamamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bir Balotelli krizi yaşandı biliyorsunuz ve disipline uymadığı gerekçesiyle Balotelli ile yolların ayrılmasını istedi. Hatta o süreçte ya o ya ben dedi. Yani o kadar net çizgisini koydu. E, bu da disiplinli bir hoca olmasının Trabzonspor açısından çok değerli olduğunu da vurgulamamız gerekiyor. Onu da özellikle söyleyelim. Çünkü Trabzonspor'un böyle bir disipline ihtiyacı var. Ve Ee, bazı oyunculara yaptığı katkının da ne kadar değerli olduğunu şöyle söyleyebiliriz. Yunus Akgün Galatasaray'da gözden çıkartılmış. Artık çok fazla bir beklenti üzerine yüklenmemiş bir e, oyuncuyken Yunus Akgün yeniden hayata döndü ve Yunus Akgün bir anlamda Galatasaray'a yeniden dönen oyuncu oldu. Bu manada birçok oyuncuya katkısı var. Onu özellikle söyleyebiliriz. Belirlediği oyuncular gerçekten Svensson gibi, Rodriguez gibi oyuncular, bunlara yaptığı katkıları da ayrı bir yere koymak lazım. Hemen şunu da söyleyelim. İşte Yusuf Sarı meselesi var. Yusuf Sarı'yı aldı. Onu da belli bir noktalarda e, oynatarak belli bir çizgiye getirdiğini e, söyleyebiliriz. E, tabii ki aklına insanların takılabilir. Artem Dzyuba e, neden olmadı gibi bir cümle e, olabilir. Oradaki önemli noktanın e, yine disiplin, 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 e, antrenman çalışma disiplininin yetersiz olması nedeniyle e, o oyuncuyla ilgili de e, temel anlamda sıkıntı yaşadı. Bunu söyleyebiliriz. E, bu manada baktığımızda Trabzonspor açısından başka ne tür değerli ve önemli tarafı var derseniz, biliyorsunuz iki tane çok değerli stoperi Fenerbahçe ve Beşiktaş'a gönderdi. Yani onlara da yaptığı katkıyı Samet Akaydın ve tabii ki o getirdi manasında söylemiyorum ama yaptığı katkı sonrası Tayyip Talha ve Samet Akaydın Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yolunu tuttu. Bu da yerli oyuncularla ilgili de önemli bir katkı oluşturduğunu ortaya koyuyor. Şimdi de Semih Güler gibi, Mert Çetin gibi oyuncuları oralarda değerlendiriyor. Onu da söyleyebiliriz. Evet, genel anlamda artık yönetimin kararının bir şampiyon hocadan yana olduğunu sizlerle paylaşmaya çalıştık. İşin içerisinde küçük detaylar var. Detaylar dediğim şu, şöyle bir açıklaması var Murat Sancak'ın. Diyor ki ligin en pahalı ikinci teknik direktörü Jesus'tan sonra diyor. Bu nokta belki biraz törpülenmesi gereken nokta. Burada bir kriz çıkar mı sanmıyorum ama çünkü Trabzonspor'un artık böyle bir noktaya tahammülü yok. Sanmıyorum diyorum. Bence artık Montella Trabzonspor'un yeni sezondaki teknik direktörü. Bu noktada Trabzonspor nasıl bir tavır sergileyecek? Acaba Orhan Ak konusundaki bugünkü telaş ani bir karar vermeye neden olacak mı? Ben beklemiyorum. E, Montella'yı sezon sonunda Trabzonspor'un başında izleyeceğiz gibi görünüyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.